Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Mirasın Sebepleri, Manileri bölümünü okuyoruz. dört bin yedi yüz altıncı hadis. Usame İbn Zeyd radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, Müslüman kimse kafir kimseye varis olamaz. Kafir de Müslümana varis olamaz. Evet. Bu kaideyi sanırım kimse bilmiyor. Müslüman kafire varis olamaz. Kafir de Müslümana varis olamaz. Yani diyelim ki senin annen baban iman ehli değil. Ondan miras kaldı. Sen Müslümansın. Bunu alamazsın. Ya da anne baba Müslüman, evlatların içinde kafir olanlar var. Onlara miras düşmez. Ama tabii ki yaşadığımız ülkede kanunlar Allah'ın kanunlarına göre işlemiyor. Ve her şey birbirine karışmış vaziyette devam ediyor. dört bin yedi yüz yedinci hadis. İbn Ömer, İbn As ve Cabir radıyallahu anh anlatıyorlar. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki, iki farklı din mensupları birbirlerine varis olamazlar. Evet, kafir Müslümana, Müslüman kafire mirasçı olamazlar. dört bin yedi yüz sekizinci hadis. Usame radıyallahu anh'ın anlattığına göre haccı sırasında Aleyhisselatü Vesselam'a denmiştir ki, ey Allah'ın Resulü, yarın nereye ineceksin? Mekke'deki evine mi? Akil bize ev bark bıraktı mı ki buyurdular. Akil ile Talip, Ebu Talib'in varis olmuşlardı. Ne Ali ne Cafer radıyallahu anhuma ona varis olamamışlardı. Çünkü bu ikisi Müslüman idiler. Akil ve Talip ise kafirlerdi. Evet, Allah Resulü Aleyhisselam'ın kuzenleri bunlar. Amcaoğulları. Ee, Ebu Talib'in oğullarından Akil ile Talip Müslüman olmamıştı. Ee, Mekke'nin fethi sırasında ee, Ali radıyallahu anh ve Cafer radıyallahu anh Müslümandı. Ebu Talip ölünce ondan kalan mirası babaları müşrik olduğu için almadılar. Ali ve Cafer radıyallahu anh.
dört bin yedi yüz dokuzuncu hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselatü vesselam buyurdular ki, katil varis olamaz. Bir kişi farz-ı misal babasını öldürdü. Onun mirasından hak alamaz. dört bin yedi yüz onuncu hadis. Said İbnül Müseyyep rahimehullah anlatıyor. Ömer radıyallahu anh Arap memleketinde doğmadıkça Acem'den birini varis kılmaktan imtina etmiştir. Rezin şu ilavede bulundu. Hamile olarak gelip Arap, Arap memleketinde doğuran kadın da hariç kıldı. Bu durumda erkek eğer ölürse kadına varis olur. Eğer erkek ölürse kadın da ona varis olur. Erkeğin mirastaki pay nispeti Allah'ın kitabında vardır. dört bin yedi yüz on birinci hadis. Ebul Esved Ed-Düeli anlatıyor. Muaz'a bir Yahudinin miras meselesi getirildi. Onun Müslüman oğluna da mirastan pay verdi ve dedi ki, İslam galebe çalar ama galebe çalınmaz. Artar, eksilmez. dört bin yedi yüz on ikinci hadis. Amr İbn Şuayb en ebihi an ceddihi tarikiyle anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, hür veya cariye bir kadınla kim zina yaparsa bundan hasıl olacak çocuk veledi zinadır. Ne o babasına ne de babası ona varis olamaz. İslam uleması bu hadise dayanarak veledi zinanın babaya varis olamayacağını hükmetmiştir. Çünkü derler ki verasette asıl neseptir. Veledi zina ile zani arasında nesep yoktur. Böyle olunca verasette hak kazanamaz. Bu çocuğa da ne zani ne de yakınları varis olamazlar. Tirmizi ilim ehlinin bu hadiste amel ettiğini belirtir. Velhamdülillah.